Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepinize günaydınlar ve mutlu pazarlar diliyorum inşallah sevgili dostlar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bugün de bitireceğiz ve yeni bir haftaya Bismillah diyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Beni şu anda kim izliyorsa sizler adına niyet ettim, kapattım. İnşallah güzellikler de sizleri bulsun sevgili dostlarım. Abonelerime özel, takipçilerime özel kolektif bir açılım olacak. Herkes kendinden eminim ki bir parça bulacaktır sevgili erkek ya da bayan takipçilerim. Tabii ki tek yapmanız gereken abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemek. Anında bildirim alacaksınız. Ve önümüzdeki günlerde de sürprizler sürprizler sizlere gelecek arkadaşlar tek tek. Birazcık daha sabretmenizi rica ediyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. İyi seyirler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Oldukça güzel ve net bir fincan çıkmış arkadaşlar. Şimdi sanki kollarınız bir ağacın dalları gibi. O kadar çok uzamış ki. Dallanıp budaklanmış sevgili arkadaşlarım. Siz bugüne kadar uğraş verdiniz ya. Bunların karşılığını fazlasıyla alacaksınız sevgili dostlar. Kocaman bir çam ağacının altında belirmişsiniz sanki. Yani bu hem sizin hem dingi bir kafaya sahip olacağınızı hem de artık her şeyi net bir şekilde düşüneceğinizi, artık kararlarınızda sabit hemfikir kalacağınızı ve bu şekilde yürüyeceğinizin habercisi aslında. Çalışmayı zaten söylememe gerek yok, çok seviyorsunuz. Ama karşılığını aldıkça daha da bir farklı seveceksiniz sevgili arkadaşlarım. Çok girişkensiniz bu aralar. Yani hem sosyal ortamınız hem ailenizde hem iş yerinizde çalışmayan arkadaşlarım özellikle evde o kadar çok girişkensiniz ki. Hani kimsenin belki bu süreçte elini bile kaldırmasına izin vermiyorsunuz. Her şeyi siz yapmak istiyorsunuz. Demek ki bu birikmiş olan, aylardır birikmiş olan enerji üzerinizde o kadar fazla var ki bunları bir an önce atmak istiyorsunuz. İşlerinizle ilgili bir sorun çözmüşsünüz. Yalnız sizden üst konumda olan kişiyle bir konuşmanızdan sonra çözülmüş. Ya da şu anda iş yerinde sorun yaşayan arkadaşlarım, böyle bir sorun yaşıyorsanız sizden üst mevkide olan, artık müdürünüz müdür yoksa o iş yerinin sahibidir bilmiyorum. Bu kişiyle bir konuşmadan sonra bu sorunun da çözüleceğini göreceksiniz zaten. Şimdi burada Üstü yırtık pırtık, sanki köpek saldırmış da bir kadın belirdi burada. Üstü yırtık pırtık. Her tarafı böyle sanki parçalanmış gibi duruyor kıyafetleri. Çok yakın bir arkadaşınız bu. Size olan kırgınlıklarını görüyorum bu kişinin. Yani size bu kırgınlığını her ne kadar belli etmese de sizden özür bekliyor arkadaşlar. Yani açık açık sizden özür bekliyor. Sizin için oldukça sadık, ben değerli bir kişi olduğunu görmekteyim sevgili arkadaşlarım. O kişinin gönlünü almak için de geç kalmamalısınız. Belki ortada çok büyük bir yanlış anlaşılma var. Çok büyük böyle ufak tefek belki bir problem. Ama bu da affedilebilir, geçebilir diye düşünüyorum. Uzunca bir merdiven. Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle hani böyle hafif eğilimli bir merdiven arkadaşlar ama uzunca bir merdiven. Şimdi önünüzde zahmetli ama bir o kadar da sizi süsleyerek ilerleyeceğiniz bir dönem bekliyor. Siz bir kere çok azimli bir karaktere sahipsiniz. Hiç yılmadan güzel bir yükselişi tırnaklarınızla kazıya kazıya hak edeceksiniz. Zaten sizin hedeflediğiniz yerler belli. Artık sabrınız da kalmamış, arzu ettiğiniz şeylerin çok hızlı olmasa da yavaş yavaş gerçekleşmesini bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki gerçekleşsin de nasıl gerçekleşirse gerçekleşsin. Tabii ki geçmiş zamanlarda yapmış olduğunuz bir problem var. Ve bu sorundan dolayı kendinizi perişan ediyorsunuz. Belki bu hata mıdır bilemiyorum. Kafanıza çok takıyorsunuz. Ama ne olursa olsun kesinlikle kafaya öyle her şeyi takmayın arkadaşlar. Gerçekten. Bu ancak sizi rahatsız eder, hasta eder. Geçmişte yaptığınız en güzel şeylerden bir tanesi size tecrübe olmuş bir kere. Yaşınız kaç olursa olsun. Belki ondan iyi bir ders çıkardınız, belki kötü bir ders çıkardınız ama size ne olmuş? Tecrübe olmuş. Kötü olan her şeyi, her konuyu unutmanız, geleceğinizde yaşayacağınız mutluluğa odaklanmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Odaklanın ki o güzel enerjileri de evrenden kendinize bir an önce çağırın. Burada bir sanki iki kişi çıkmış ama iki erkek sanki bir kadın için kavga ediyorlar arkadaşlar. Sanki güreş yapıyorlar. Yani o oyununu böyle aşağıya indirmeye çalışıyor, o onu aşağıya indirmeye çalışıyor. Mücadele ediliyor ve bir kişi buradan kazanarak çıkacak, bir kişi kaybedecek. İnşallah bu sizin kalbinizden geçen kişidir. Sizin gönlünüzdeki kişi kazanır. Çünkü bu iki erkek de sizi bırakmaya pek niyeti yokmuş gibi duruyor şu an itibariyle. Yani biri kazanacak, biri kaybedecek. İnşallah sizin o gönlünüzde yatan aslan kazanır sevgili arkadaşlarım.
Şimdi bu geçtiğimiz haftalarda üzüntülü ve hüzünlü birazcık haber almışsınız. Bir kişinin evliliğiyle alakalı bir haber almışsınız. Oldukça rahatsız edici, sanki böyle bir sarsılmışsınız. Yani hani o ayrıldılar mı, ayrılmanın eşiğine mi geldiler, eşler birbirine bir haksızlık mı etti bilemiyorum. Siz bunu duydunuz. Hiç beklemediğiniz bir olay bir kere. Hele ki o çiftten asla tahmin etmediğiniz ya da böyle bir haber gelecek mümkün değil diyorsunuz. Hani dışarıdan baktığınızda gıptayla baktığınız, asla dediğiniz, şu anda bu çift bayağı zor bir süreçten geçiyor ve siz de bunu duyacaksınız. Ama sadece dışarıdan izleyeceksiniz. Çünkü bu evlilerin arasında da pek fazla girilmiyor arkadaşlar. İyi olur Allah'tan, kötü olur sizden. Çok da fazla karışmamak lazım. Ne zamanki ihtiyacı olursa zaten eminim ki manevi olarak sizden bir yardım isteyecektir. Eğer gerçekten yakın bir arkadaş, yakın bir dostsanız. Öyle güçlüsünüz ki bu erkeğin karşısında. Yüz yüze yaşayacağınız bir çatışma var. Yani ağız dalaşı, ağız kavgası olarak da düşünebilirsiniz. Ama o kadar güçlüsünüz ki siz bu erkeğe bir kere galip geleceksiniz. Yani kazanan siz olacaksınız arkadaşlar. Çünkü elinizde bayrak var. Bu erkek her seferinde üste çıkmaya çalışıyor ama nafile. Çıkamayacak arkadaşlar. Artık çıkamayacak. Çünkü bugüne kadar sizi zaten öyle ya da böyle dolaylı yollardan kandırmış. Söylediklerine inandırmış. Bu saatten sonra gökten zembille indiğini bilseniz de kesinlikle buna inanmayacaksınız. Çünkü artık sizin aranızda bir uçurum, bir yol ayrımı var. Onu bir kenara itmişsiniz zaten. Ve bu kenara itilmişliğin o verdiği artık azap mıdır? Yoksa vicdan azabı mıdır o kişideki? Sizin üstünüze daha çok gelmeye başlayacak. Siz bu kararı verdikten sonra. Ama iyi ki bu arayı, iyi ki bu molayı vermişsiniz. İyi ki bu kişiye yol vermişsiniz ki size daha fazla zarar vermekten kendinizi en azından kurtarmışsınız sevgili arkadaşlarım. Yoksa evelallah yani şu bir yıl daha hayatınızda olsaydı bir yıl daha sizi alt üst edip öyle gidecekti. Yani ne kadar erken o kadar iyi sevgili arkadaşlarım. Hiç üzülmeyin. Bakın burada 3 tane bayan çıkmış. Yalnız bu 3 bayanın ağzının, bir kişinin ağzından çıkacak olan bir kelime, bir söz ya da sizi ima ederek yapacağı bir konuşma, bu kişinin davranışından çok büyük bir üzüntü duyacaksınız. Artık bu iş yerinizde mi yoksa hani sosyal böyle sizin evinizde mi bilemiyorum arkadaşlar. 3 bayanın aynı yerde oturmasından kaynaklı ve bu ortada oturan bayan ben buğday tenli ve koyu saçlı olduğunu düşünüyorum. Ağzından çıkacak bir kelime ya da bile isteye sizi kullanarak adınızı ima ederek söyleyeceği bir kelime, bir söz ya da bir konuşmadan dolayı büyük bir üzüntü duyacaksınız.
Tabii ki ne yapacaksınız? O kişinin söylediği kelimeler arasından cımbızla o kelimeleri seçeceksiniz. Daha sonra seçtiğiniz bu kelimeleri tek tek ona soracaksınız. Ne demek istediğini açıklamasını isteyeceksiniz. Tabii ki inşallah iyi bir açıklama yapar. İyi bir açıklama yapmazsa sizin yanınıza hiçbir şansı yok. Gerçekten hiçbir şansı yok. Çünkü herkes konuştuğu kelimenin altına imzasını atabilmeli. Yani evet ben bunu bundan bundan dolayı söyledim diyebilmeli. Eğer söylemiyorsa da muhakkak kaçak güreşiyordur. Kıvırırsa da bilin ki yalan söylüyordur arkadaşlar. Yani başka alternatifi yok bunun. Burada bir sürü tamir artık aletleri var arkadaşlar. Artık tamir edeceğiniz ya da tamire ihtiyacı olan şey neyse artık bunun tamirlik ömrü falan bitmiş arkadaşlar. Hiç bunu tamir ettirmeyin. Bozulduysa da yeni de alamıyorsanız bir kenara koyun. Çünkü bu bozulan eşya öyle ucuz bucuz bir eşya değil. Ya da öyle bir eşyanız varsa hani çoktan beri de sinyal veriyorsa belki daha önce 2-3 defa tamir yüzü görmüş bile olabilir. Bununla alakalı bir sıkıntı yaşayacaksınız. Ne yalan söyleyeyim. Ama şöyle baktığımızda halka halka olmuş yani kalbiniz böyle pütür pütür halka halka olmuş sevgili arkadaşlarım. Yani böyle sanki telefonu almışsınız elinize, telefon elinizde. Ha geldi ha gelecek, ha geldi ha gelecek böyle bekliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bekliyorsunuz ama bu beklediğiniz şeyin de önemi çok büyük tabii ki. Neyi bekliyorsunuz ya da neden bekliyorsunuz? Size bir faydası var mı? Kalben size çok faydası var. Ruhen de var. Maddi olarak hiçbir faydası yok. Onu söyleyeyim. Ama manen ya da fiziken, ruhen ya da duygu olarak baktığımda evet size faydası var. Ama maddi olarak baktığımda hiçbir faydası olmayan bir kişiden haber bekliyorsunuz. Yani bu konuda da sabırsızlanıyorsunuz. Ama geldi gelecek. Yani hiç zamanı bile kalmamış. Şu zaman desem belki yalan söylemiş olurum arkadaşlar. Şu da tabağımız. Sevgili arkadaşlarım şöyle göstereyim. Birbirini seven fakat ayrı gayrı yaşayan iki insan. Yaşınız kaç olursa olsun. Evlisinizdir ya da evli değilsinizdir ama birbirini seven, birbirinden ayrı farklı hanelerde yaşayan iki kişi. Erkeğin boynu bükük, kadının boynu bükük. Arada bir kavuşamama, bir özlem giderememe ya da artık size yollar mı engel bilemiyorum ama büyük bir ihtimal yollar engeldir diye düşünüyorum. Bu yollar ne zaman biter, ne zaman kavuşursunuz? Aslında istediğiniz her an kavuşabilirsiniz.
Birazcık cesaret eksikliğiniz var, o kadar. Cesareti topladığınız andan itibaren tabii ki illa kavuşmak, görüşmek ya da o kişiyle birlikte bir ömür sürmek değil. Geride bırakacaklarınızı da düşünüyorsunuz. Tamam, ben o kişiyle gittim yanına, bir ömür devam ettik. Ama geride bıraktıklarınız sizi düşündüren asıl bu. Geride bırakmaya kıyamadıklarınız sevgili arkadaşlarım. Bunları düşünerek şu anda iki tarafta da bir sükunet var, sakinlik var. İnşallah ki bu aradaki yol engelini de aşarsınız ve birlikte çok uzun yıllar yaşarsınız sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.